Merhabalar, Didim Sağtur bölgesinde size tam müstakil 3+1 ayrı mutfak olan bir villamızı göstereceğiz. Ama öncesinde biz kimiz? Umut Gayrimenkul'den Özlem Demirkaya ve Umut Demirkaya'yız. Villamız köşe bir villa arkadaşlar. Tam müstakil, havuzlu, barbekülü, aynı zamanda ayrı mutfaklı olan bir villa. Villamızın havuz kısmına doğru gittiğimizde sizi geniş bir alan bekliyor. Aynı zamanda oturma salonundan kolaylıkla bir çıkış mevcut. Müteahhitimiz aynı zamanda havuzun olduğu tarafa da yine güneş kırıcı olarak bir paravan yapmış. Öyle söyleyeyim size. Havuz yeterli büyüklükte, yaklaşık 17 metrekare var mıdır?
Vardır. 17, 18 var.
Vardır.
Belki de 20 de vardır.
<laughs> Yani ben 17 metrekare diyeyim, siz 20 metrekare olarak görün.
Şöyle bak.
Yeşil alan çok az bir şekilde barbekünün olduğu kısma doğru bırakmış. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Kimileri yeşil alanda çok uğraşmak istemiyor yazlık olarak kullandığı için. Ama yeterli alan var yine. Dediğim gibi müteahhitimiz klimanın borularını komple dışarıdan çıkarmış ki daha sonradan siz herhangi bir şekilde tamir yapmayın diye. Güzel de bir barbekü alanı bırakmış buraya. Yani grillerinizi yaparak havuzun keyfini çıkartabilin diye. Burası araç girişimiz. Aracınızı buraya park edebilirsiniz. Aynı zamanda yaya girişimiz de villamızın kapısının tam karşısında kalıyor. Buyurun villamıza birlikte bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? 3+1 ayrı mutfak.
Fiyatı söylesek mi acaba?
Tabii ki. Buyurun.
Villamızın fiyatı 15 milyon lira arkadaşlar.
15 milyon. Aynen öyle. Villamız 15 milyon. Pazarlık tabii ki var. Villamızın içine girdiğimizde koridor alanında bizi bir portmanto karşılamakta. Akıllı bir villa aynı zamanda. <coughs> Çok pardon.
Biraz sert oldu.
Önce ne yapalım? Buyurun oturma salonundan başlayalım. Oturma salonu geniş ve ferah arkadaşlar. Buna rağmen TV'yi koyduğunuzda konsol niyetine ahşap paneller ve seramikle, ledlerle canlandırmış burayı. Onun dışında da yine oraya bir bence kitap köşesi olarak değerlendirebileceğiniz bir alan bırakmış. Çift taraflı boydan boya sürgülü kapılarla ön verandaya ve havuzun olduğu verandaya çıkışınızı da kolaylaştırmış. Dediğim gibi havuz alanında yeterli alan var. Masanızı, salıncağınızı çok rahat koyabileceksiniz.
Takıldım. <laughs> Hayır, metrekaresini hesaplamaya çalışıyorum bir yandan onu.
Metrekaresi 30 metrekare burası.
30 metrekare bir salonumuz var. Ben mutfağını çok sevdim. Neden sevdim? Çünkü kahve köşesi bırakmış. Benim olmazsa olmazım. Türk kahvesi mi, filtre kahve mi? Kahvenin her çeşitine varım. Ama önce ne yapıyoruz? Ortak kullanım lavabomuz dışa açılı pencere tarafından havalandırılması sağlanmakta olup oradan mutfağımıza geçiş yapıyoruz. Beyaz MDF ve gri ve siyah bütünlüğü sağlamış. Evimiz yine cam önüne konumlandırılmış. Burada da panjur var arkadaşlar. Açmadık burayı. Aynı zamanda da yine iki taraflı boydan boya cam bırakmış. Yeterli depolama alanına sahip. Çekmeceleri bile geniş açıkçası, öyle söyleyeyim size. Kullanışlı bir mutfak dolapları. Ama benim dediğim gibi olmazsa olmazım kahve köşesi. Ben çok seviyorum her türünü, her çeşidini. Burada kahvelerinizi yapıp dışarıda verandanızda güzel anlarınızı, hatıralarınızı biriktirebilirsiniz. Buradan ön verandaya çıkış sağlayabiliyorsunuz. Ya dediğim gibi alt katta her yerden her yere çıkış var. Bu da sizin için ayrıca bir kolaylık olacak. Taş duvarlarla zaten çevrili. Yani güvenlik açısından da herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı diliyorum.
Yani güvenliğiniz bizden sorulur.
<laughs> Elimizden geldiğince. Merdivenlere bile led kullanılmış. Aynı zamanda merdiven başına yine cam bırakılmış. Yukarıda 3 odamız, bir ortak kullanım banyomuz mevcut.
Ben buraya giriyorum.
İlk odamızdan merdivenleri çıktıktan sonra sol tarafımızda kalan ilk odamızla başlayalım. Müteahhitimiz bütün yatak başlarına gelecek kısımlara aplik yerleştirmiş. Ve şey böyle yanıyor sönüyor gibi.
Yanar döner.
<laughs> Yanar döner, evet, yanar dönerli bir apliğimiz mevcut. Hem cam hem de boydan boya sürgülü bir kapımız var. O sürgülü kapımızda diğer odamızda ortak kullanılan balkona çıkmakta. Buraya gelirseniz mutlaka şu seradan çilek alıp yemelisiniz. Burada kendiniz gidiyorsunuz, topluyorsunuz ve çileklerinizi afiyetle yiyebiliyorsunuz. Biz daha önce tattık, denedik. Bence siz de gelip tadın, deneyin.
Şşt derken?
Çok pardon. Tavanda bile led geçmiş. Değişik ve güzel olmuş spotlarla birlikte. Her odada mevcut yalnız. Bu odamıza gelince bu odamızın bir tarafı cam duvar. Yani boydan boya cam yapılmış. Bu şekilde açılıyor. Aslında çocuk güvenliği için çok iyi. Bu odayı bence ben direkt çocuk odası yapardım. Çünkü hani camı açma ya da burada herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Balkonu da kilitlediniz mi tamamdır. Yeterli büyüklükte yine aynı aplikler, yine aynı avizelerle devam ediyor.
Ortak kullanım banyomuz yeterli büyüklükte. Aynı zamanda havalandırılması dışı açılır pencere tarafından sağlanmakta. Markasına baktım ilk defa.
Crystal.
Christ <laughs> deyip Umut Bey'den yanıt aldık. O üst katımızda bulunan ebeveyn odası. Ben sevdim bu odayı. Neden sevdim? Hem banyosu hem de bir balkonu mevcut ve aynı zamanda müteahhit ne yapmış? Birçok çok kolay, yani çok basit bir şey ama biz kadınları cezbeden bir şey. Makyaj masasını koyabileceğiniz alanın üstüne bir aydınlatma koymuş. Ben sevdim. Çok küçük bir detay ama benim hoşuma gitti. Odada yeterli büyüklükte, yani dolabınızı, yatağınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Banyosu da keza öyle. Balkonumuzu da gösterelim Umut Bey. Burası Sağtur plajına yaklaşık
1 kilometre.
Efendim?
1 kilometre.
1 kilometre. Ben 950 falan diyecektim.
Sen hep eksilt eksilt insanları yanılt zaten.
<laughs>
İşte dolandırıcı emlakçılar böyle sevgili seyirciler görüyorsunuz.
Hayır, asla. Yani adıma göre değişiyor ama benim adımımla senin adımın da bir değil ki. Ben uzun bacaklıyım.
Ben de kısa bacaklıyım, 1.60'ım.
<laughs> Kesinlikle. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Fiyatı söyledik mi biz? 3 artı 1 ayrı mutfak 15 milyon lira.
15 milyon diye aşağıda söyledik.
Evet, köşe başı villamız arkadaşlar. Denize 1 kilometre mesafede. 950 diyebiliriz. 1 kilometre diyebiliriz.
Tam müstakil, havuzlu, barbekülü.
Evet. Güzel bir villa. İşçiliği de güzel. Karar sizin.
Karar sizin. Peki ne yapıyorsunuz? YouTube kanalımızdan bu villayı izledikten sonra iletişim numaralarımızdan bizimle irtibata geçiyorsunuz. Biz sizi misafir ediyoruz, ağırlıyoruz. Gelip villamızı gösteriyoruz. Sonra müteahhitimizle anlaşıp Tapu Müdürlüğü'nde bu villanın size ait olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.